Merhaba hocam.
Merhabalar.
Hocam, 2024 TÜİK verilerine göre Türkiye nüfusu ne kadar oldu?
85 milyon 664 bin 944 kişi oldu. Yani sayımız arttı.
Güncel nüfus verilerine göre erkekler mi daha fazla yoksa
Biz kadınlar mı daha fazla?
Erkek nüfus kadın nüfustan daha fazla. Sayılar şöyle: 42 milyon 853 bin 110 erkek var. 42 milyon 811 bin 834'te kadın nüfusumuz var. Ama aradaki fark gittikçe kapanıyor. 41 bin 276'lık bir fark olduğunu söyleyebilirim.
Peki hocam, son bir yıl içerisinde nüfus artış hızı arttı mı, azaldı mı?
2023 yılında 1,1'di binde. Yani Cumhuriyet tarihinin en düşük seviyesindeydi. Ama 2024 yılına baktık ki 3,4'e yükselmiş. Yani nüfus artış hızı arttı.
Türkiye nüfusu daha fazla kırda mı yaşıyor, kentte mi?
Nüfus daha fazla kentte yaşıyor. %93,4. Kırsalda yaşayanların oranı daha az. 6,6. Geçen seneye göre %7'den 6,6'ya düştü. Yani bir kırsal nüfusta azalma var.
Nüfusu en fazla olan 5 il hangileri?
15 milyonluk nüfusuyla mega şehir bir numarada İstanbul var. Sonra başkentimiz Ankara var 5 milyon küsür nüfusuyla. Sonra Ege'nin güzel şehri İzmir'imiz var, 4 milyon nüfus var. Sonra Güney Marmara'nın güzel şehri Bursa var 3 milyon nüfusla. Ve Akdeniz'de Antalya'ya geldik. O da 2 milyon küsür nüfusuyla 5. sırada.
Peki Türkiye'de nüfusu en az olan 5 il hangisi?
Son 5'i şöyle sıralayayım. 5 numarada son 5'te Kilis var 156 bin nüfusuyla. 4 numarada son 4'te Gümüşhane var 142 bin nüfusuyla. 3 numarada Ardahan var 91 bin nüfusuyla. 2 numarada Tunceli var 86 bin nüfusuyla ve son 1'de yani nüfusu en az olan şehir Bayburt olarak karşımıza çıkıyor 83.676 nüfusuyla birlikte.
Türkiye'nin güncel nüfus piramidi hakkında bilgi verir misiniz?
Doğum ve ölüm oranlarının azaldığı gözlemlenmiş. Bu sebeple yaş nüfusu ortanca yaşın arttığını görüyoruz 2024 nüfus piramidinde.
Ortanca yaş hakkında bilgi verir misiniz?
Ülkemizdeki en genç insanla en yaşlı insanın ortalaması ortanca yaşı anlatıyor bana. O da ortanca yaş 34,4 olarak belirlendi. Bu arada ortanca yaşı en yüksek olan il Sinop, en düşük olan il de Şanlıurfa oldu.
Türkiye'de aritmetik yoğunluğun en fazla ve en az olduğu 3 il hangileridir?
Ortalama 111 kişi, onu söyleyeyim ilk önce. Aritmetik yoğunluğun en fazla olduğu il 1 İstanbul, 2 Kocaeli, 3 Yalova oldu. Yalova'nın bu arada yüz ölçümü küçük. Bu yüzden dolayı. Bir de aritmetik yoğunluğun en az olduğu iller var. Tunceli 1 numarada. Ondan sonra Ardahan geliyor. Oradan da Erzincan'a gidiyoruz. Hatta Gümüşhane'yi de buna ekleyebiliriz.